Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizinle Rusya Championship Süper Finalinin final maçında oynanan gerçekten olağanüstü bir maç olan Daniil Dubov Sergey Karjakin arasında oynanan bir maçı inceleyeceğiz. Gerçekten taşların havada uçtu, fedalar üstüne fedalar, kombinezonlar, gerçekten olağanüstü bir maçtı. Biz de sizler için dünkü Emirhan Tarlabaşı olan yayınımızda bir izleyicimizin bize gönderdiği bir maçtı. Biz de sizlerle paylaşmak istedik bu maçı analiz edip. Evet, maça başlayalım. E4, E5, at F3, at C6, fil C4'e fil C5. İtalyan oyunu arkadaşlar. Burada beyazlar çoğunlukla C3, D3 yapılarını oynuyor. C3, at F6, D4. Bu çok eskiden eski zamanlarda oynanan ve artık teorisi çürütülmüş bir devam yolu arkadaşlar. Tabii bunun devamını iyi bilmek lazım. Şimdi ED4, CD4 şeklinde oynanan devam yolu fil B4. Özellikle at C3'ü siyahların avantaj elde ettiğini birçok kez ispat edilmişti. Bunu da biz kendi kanalımızda inceledik. Şimdi burada ED4'e Daniil Dubov, burada Dubov beyaz, Karjakin siyah arkadaşlar. Burada B4 oynamış. Dubov B4 oynuyor. Gerçekten bu güzel bir hamle. Yeni, yani daha önceden oynanmış ama çok fazla oynanmayan bir devam yoluydu. Fil B6'ya da E5 ana hamlesi. Şimdi normalde arkadaşlar biliyorsunuz E5'i İtalyan'da D5 sürüşü çok önemli. Normalde maçta AT4 oynandı ama ben sizin için D5'i de incelemek istedim. D5 oynansaydı EF6, DC4, B5 buradaki kritik hamle arkadaşlar. At A5'e vezir E2. Şimdi fil E6 kapatıyoruz. F G7'ye de kale G8 oynuyoruz arkadaşlar. At D4. Şimdi E6'ya bir baskımız var. Kale G7 oynama. Burada ana hamle kale G7 arkadaşlar. Doğru hamle. Kale G7'ye at E6'ya F6. Kısa rokada vezir D5 güçlü hamle. Şimdi mat istiyorum. Tempo kazanıyorum. G3'te burada önemli bir hamle ve uzun rok. Siyahlar da bu şekilde bir plan yapıyor. Uzun rok yapıyor. Taşları gayet iyi karelerde. Bu şekilde bir teorisi var. D5 oynansaydı. Ama AT4 oynanınca arkadaşlar bambaşka bir yollara gitti siyah. Fil D5 güzel hamle. At C3, at C3, DC3'e fil G5 güçlü hamle. Şu an veziri istiyoruz. At E7. Kısa rokada H6, fil H4, Kısa rok. Şimdi siyahlar burada bir an evvel vezir E8 oynayıp bu açmazdan kurtulup daha sonra bu fili almak isteyecektir. Çünkü gerçekten çok güçlü bir fil. Burada dikkat ettiyseniz arkadaşlar siyahların piyon önde ama gelişimde çok ama çok ciddi sıkıntıları var. Kale E1'e vezir E8, fil B3'e A5 güzel hamle. Şimdi A4 ne? En azından buradaki filin konumunu bozmak istiyor. Bu çaprazdan olan baskısını yok etmek istiyor. Ve burada Daniil Dubov mükemmel bir hamle yapıyor. Fil F6. Evet arkadaşlar, mükemmel bir hazırlık olduğunu göreceğiz burada. Fil F6'yı arkadaşlar eğer bunu yersek E F6'dan sonra atımız açmazda olduğundan dolayı bu taşı kazanmıyoruz. Aynı zamanda şah kanadı da darmaduman oluyor siyahların. Fil F6'ya A4 oynadı o yüzden Karjakin. Fil C4, at G6, vezir D3. Evet, tehdit vezir çarpı G6 alarak bir taş kazanmak çünkü açmaz konumunda. D5, ED6 şu an açarak bir saldırımız var. Vezir istiyoruz. Çünkü artık siyahlar da bir an evvel taşlarını geliştirmesi gerektiğini anladılar. Fil E6'ya vezir çarpı G6, burada bir mükemmel bir vezir fedası geliyor. Arkadaşlar gerçekten olayı bambaşka bir boyuta getiren bu hamle maçı mükemmel bir maç olmasına sebep oluyor. Vezir G6'ya FG6, kale çarpı E6. Bir vezir fedası ama mükemmel bir şekilde hesaplanan, her noktası ince bir şekilde de incelenip oynanan bir hamle. Yani açılış olarak da yenilik kattı burada Dubov. Olağanüstü bir final, olağanüstü bir hamleyle karşıladı. Vezir fedalı bir final. Burada vezir F7 oynayınca da fil çarpı C3, şah 8, artık bu açmazdan kaçmak istiyor siyahlar. Kale E4, vezir F5, kale E7. Yine çok güzel bir hamle. Şimdi G7 istiyoruz. G7'yi nasıl tutacak? İşte fillerin gücü arkadaşlar. Bakın siyah kale çok tehlikeli bir yatayda. Fillerin çaprazı direkt şah kanadına bakıyor ve hazırlanıp yapılan çok güzel bir gerçekten feda. Burada kale G8 tek hamle. Fil çarpı G8, kale çarpı G8'e D çarpı C7. Şimdi artık burada bir vezir adayı yatıyor arkadaşlar. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Vezir C2, fil E5. Evet, şu an C7'yi korudu. Aynı zamanda kalesini de oyuna girdirmek isteyecektir. Fil F2, şah H1, fil B6 ya da H3. Şimdi son sıradan gelecek tehditlere karşı bir hava deliği açıyor. Şah E7'ye de kale A E1. Gerçi direkt E1 dememiz daha doğru çünkü arada bir fil var. Kale E1'den oyunda olmayan son taşını da arkadaşlar oyuna girdiriyor. A3. Şimdi siyahlar da diyor ki ben piyonumu ilerleteyim. Vezir çarpı A2'den sonra benim de burada bir vezir adayım olsun diyor. Burada şah E2, G5, at D4. Şimdi beyazların tüm planı artık G7 karesine bir baskı uygulamak. Şimdi vezir C4 oynayınca da at F5 güçlü hamle. Artık G7'ye olan baskı 3 taşa çıktı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Çünkü vezir de buradan ayrılamıyor. Çünkü bunu kırdıktan sonra mesela taş değişiminden sonra arkadaşlar C8 çıkma tehdidinde bulunuyor beyazlar. Vezir çarpı B4'e kale C1 yine güçlü hamle. Şu an artık C hattında bir vezir yok. Tehdit C8 vezir çıkabilmek. Şah G6'ya kale G7, şah F5'e kale G8. Arkadaşlar burada eğer kaleyle yersek vezir çıkıyor beyazlar ve oyunu kazanıyor. O yüzden burada atıyoruz. Kaleyle yiyince fil çarpı C7. Fil çarpı C7'den sonra arkadaşlar konuma baktığımızda beyazların siyahların bir piyon önde ama beyazların iki kalesi ve bir fili var ve şahı siyahların çok zayıf. O yüzden matata için her şey hazır. Vezir B2'ye kale C5, şah E4'e kale D8. Evet, artık yavaş yavaş merdiven matına doğru gidecekti ve burada Karjakin oyunu terk etti. Ama özellikle arkadaşlar fil E6 hamlesine yapılan vezir G6 hamlesi bir vezir fedası yoluyla çok iyi hesaplanmış ya da hazırlık diyebiliriz. Bir maç gördük. İtalyan oyununa yeni bir repertuar ekledi Daniil Dubov. O yüzden fillerin gücünü görüyoruz arkadaşlar. Fil çiftinin çaprazı açıksa çok ama çok tehlikeli. 7. yataya inmiş bir kalenin aynı şekilde yine gücünü görüyoruz. Ve D6'daki piyonun ne kadar D7'ye gelince her an vezir çıkacağı tehdidin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, bunu sizden paylaşmak istedik. Son zamanlarda gördüğümüz çok güzel oyunlardan bir tanesiydi. Eğer sizler de beğendiyseniz arkadaşlar beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.